Sicim teorisinin kuramcısı Profesör Michio Kaku'nun A9 TV özel röportajı. 2. Bölüm. Japon asıllı ünlü bilim adamı Michio Kaku, Amerika Birleşik Devletleri doğumlu bir kuramsal fizikçidir. Son dönemin en gözde fizikçilerinden olan Kaku'nun çok sayıda kitabı, sayısız radyo programı ve televizyon programı vardır. Bilimin popülerleşmesine katkılarıyla tanınan Michio Kaku, kara delikler ve evrenin genişlemesinin ivme kazanması gibi konularda çok sayıda araştırma yapmıştır. Ayrıca fiziğin temel modellerinden biri olan sicim kuramının teorisyenlerinden biridir.
Size rüyalarla ilgili bir soru sormak istiyorum. Rüya alemi ve gerçek dünya. Rüyalarımızda gerçekte var olmamasına rağmen maddenin sertliğini, renklerini ve ısısını nasıl hissederiz ve rüya ile gerçek dünya arasındaki fark nedir?
Beyin taramalarını kullanarak insanların rüyadayken neler yaptıklarını görebiliyoruz.
Using brain scans, we see what the person is doing when they dream. When you are awake, your occipital lobe back here responds to visual stimuli from the eyeball.
Uyanıkken buradaki oksipital lob, gözden gelen görsel uyarılara cevap verir. Rüyadayken de beynin aynı bölgesi aktif hale geçer.
When you dream, that same area of the brain lights up.
Demek ki beyin burada arkada, oksipital lobda hayali görüntüler oluşturuyor.
So the brain is creating fictional images in the occipital lobe back here.
Beynimizin dışında maddenin var olduğundan emin olabilir miyiz? Örneğin ben bu mikrofona dokunuyorum. Beynimin dışında bu mikrofonun var olduğundan nasıl emin olabilirim? Çünkü ona dokunuyorum, onu görüyorum, her şeyi duyuyorum ama sadece beynimin içinde elektrik sinyali olarak.
Right. There is a philosophy called solipsism.
Solipsizm adında bir felsefe vardır ve soru şu ki, ormanda düşen bir ağaç, eğer orada kimse yoksa da gerçekten düşer mi?
And the question is, if a tree falls in a forest, did the tree really fall at all if no one is there? So the solipsist would say that the world is a dream, that we exist in a dream, and that we don't know whether things really fall or not.
Bir solipsistlik, dünyanın hayal olduğunu, bizim bu hayalin içinde yer aldığımızı söyler ve gerçekte ağaçların düşüp düşmediğini bilemeyiz.
Now we have the quantum theory, which is even more bizarre than solipsism.
Ve artık kuantum teorisi var ki bu solipsizmden daha da garip.
The quantum theory says that before you look at a tree, the tree can be upright, fallen, toothpicks, burnt, a house, or anything you want.
Kuantum teorisine göre siz ağaca bakmadan önce ağaç dik pozisyonda, yıkılmış, kürdan halinde, yanmış, bir ev veya ne isterseniz olabilir. Ama baktığınızda ağaca dönüşür.
When you look at it, it turns into a tree. In quantum theory, Bohr interpretation says that the process of observing something determines its existence, which is worse than solipsism.
Kuantum teorisinde Born yorumuna göre bir şeyi gözlemleme süreci onun varlığını belirler ki bu solipsizmden daha da kötüdür.
So the question is, <clears throat> Schrodinger's cat.
Eğer soru Schrödinger'ın kedisi olursa, Schrödinger'ın kedisi bilimlerdeki tüm paradoksların en derinidir.
Schrodinger's cat is one of the deepest of all paradoxes in all science. If I put a cat in a box, is the cat dead or alive?
Eğer bir kediyi kutuya koyarsam bu kedi canlı mıdır, değil midir?
In quantum mechanics, we take the wave function of a dead cat and then we add it to the wave function of a living cat.
Kuantum mekaniğinde kedinin cansız halinin dalga fonksiyonunu alırız ve canlı halinin dalga fonksiyonunu ekleriz.
So the cat is neither dead nor alive.
Sorun şu ki kedi ne canlı ne de cansızdır.
It's in between.
İkisinin arasındadır.
So how do you know if the cat is dead or alive?
Peki kedinin canlı mı cansız mı olduğunu nasıl bilebilirsiniz?
You open up the box. But that requires an observation.
Kutuyu açıp bakarsınız. Ama bu bir gözlemleme gerektirir.
Observation requires consciousness.
Gözlemlemek de bilinci beraberinde getirir ve bilinç bir anlamda varlık demektir.
So consciousness, in some sense, determined existence.
Matrix filmini seyrettiniz mi?
Yes.
Evet.
Bu filmin felsefesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
I think that as a Philosophy and as a science, we would be able to create a world almost like the Matrix.
Bence felsefi ve bilimsel açıdan hemen hemen Matrix gibi bir dünya oluşturabiliriz.
So we could use the brain directly to control objects around us.
Bugün beyni etrafımızdaki nesneleri direkt yönetebilecek şekilde kullanabiliriz.
That's today. What we cannot do is to put memories into the brain.
Ancak beynimizin içine hatıraları koyamayız.
We cannot do that yet.
Bunu henüz yapamayız.
Bu filmde bir soru vardı. Filmdeki bir karakter, eğer rüya görüyorsak ve eğer uyanamıyorsak, o anda da rüya görüp görmediğimizden nasıl emin olabiliriz diye soruyordu.
Well, you can't.
Emin olamazsınız.
Siz beynin bir bilgisayar, süper bir bilgisayar gibi olduğunu söylüyorsunuz ama beyin canlı dokudan, etten oluşuyor. Nasıl canlı bir dokudan yani etten olan bir madde bilgisayar gibi olabilir?
It's wetware rather than hardware.
Bir hard disk değil de canlı, ıslak bir yapı.
Peki nasıl canlı bir dokudan yani etten olan bir madde bilgisayar gibi olabilir?
Well, if we were to take transistors and model the brain neuron by neuron, we can calculate how big that computer would be.
Eğer transistörleri alıp nöronları birbirlerine birleştirir gibi beynin modelini çıkarırsak, beynin hangi bir boyutta bir bilgisayar gibi olabileceğini tespit edebiliriz.
That computer would be the size of a small city.
Bu bilgisayar binlerce megawattlık elektrik tüketirdi.
It would consume about 1,000 megawatts of electrical energy.
Bu enerjinin elde edilmesi için de bir nükleer santral gerekirdi.
That's the output of a nuclear power plant. It's very hot, too, because it generates electricity.
Aynı zamanda çok sıcaktır çünkü elektrik üretir.
You would take a river to cool it down.
Bu bilgisayarı soğutmak için bir nehire ihtiyacınız olur.
So if I have a small city, a computer the size of a small city, water coming in from a river, and a power plant, a nuclear power plant energizing this gigantic computer, that's the brain.
Eğer küçük bir şehir büyüklüğünde bir bilgisayarım olsaydı, nehirden gelen su ve bu dev bilgisayara enerji üreten bir nükleer santral. İşte hepsi bir arada bir beyin olurdu.
But our brain does not generate 1,000 megawatts.
Fakat beynimiz binlerce megawatt harcamaz.
It generates 20 watts.
Sadece 20 wattlık enerji harcar.
20 watts. It's not the size of a city.
Bir şehir büyüklüğünde değil, sadece bu büyüklükte.
It's this big. How's that possible?
Bu nasıl mümkün olabilir?
Because first of all, the brain is not a computer.
Öncelikle beyin bir bilgisayar değil.
We used to think the brain was a computer, but now we know that it's not.
Önceleri beyni bilgisayar gibi düşünürdük ama artık böyle düşünmüyoruz.
There's no windows. There's no Pentium chip.
Beyinde ne pencereler, ne Pentium çipler, ne programlama, ne de alt programlar var.
There's no programming. There's no windows. There's no subroutines. Nothing. So how does the brain work?
Peki o halde beyin nasıl çalışır?
The brain is a learning machine. It rewires itself after learning every task.
Beyin bir öğrenme makinesidir. Beyin öğrendiği her konudan sonra kendini düzenler.
So that's how the brain does things that even a digital computer cannot do.
İşte dijital bilgisayarların bile yapamadığını beyin böyle yapar.
Digital computers cannot learn. Your laptop today is just as stupid as it was yesterday.
Bugün dizüstü bilgisayarınız dün olduğu gibi yine aptal.
Just as stupid as it was the day before yesterday.
Hatta bir önceki gün olduğu gibi aptal.
Your laptop never gets smarter.
Dizüstü bilgisayarınız asla daha zeki hale gelemez.
But your brain, that's all it does.
Fakat beyniniz bunun hepsini yapar.
All it does is it learns new tasks.
Sürekli yeni şeyler öğrenir.
That's why the brain is really not a computer.
Bu nedenle beyin tam anlamıyla bir bilgisayar gibi değildir.
The wiring is different.
Beyin düzeni bambaşkadır.
And that's why it takes a city, a computer the size of a city, to act like a brain.
Bu nedenle bilgisayarın beyin gibi olabilmesi için ancak bir şehir büyüklüğünde olması gerekir.
Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.